Sen öğretmenlerine de çok sorgulayan ve soranmışsın.
Çok. Evet.
Ben sorgulayan çocuğun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Her verilen bilgiyi olduğu gibi kabul etmeyen, e, neden ki, niye bu böyle, neden şimdi onu dedin ki diyen çocuğun bizi kurtaracak çocuklardan biri olduğuna inanıyorum.
Hı. Harikasın. Ve o bak bu çağa geldik. Şimdi eskiden öğrendiklerimizle bugün konuşuyor olsaydık mesela bu bu çocuk makbul bir çocuk olmayacaktı.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama bu çocuk ama isyankar, bu çocuk uyumsuz, bu çocuk şu lüzumsuz, hiper lüzumsuz sorular soruyor, lüzumsuz davranışlar, bundan adam olmaz.
Hiperaktif işte. Evet. Evet. Bir dönem böyle geçti ama ve hala bence böyle düşünenler var.
Evet, bir dönem böyle. Evet.
Ben hiperaktif tanısının da çok kolaylıkla konduğunu ya da bu etiketin çok çabuk yapıştırıldığını düşünen isyankarlardanım bu konuda.
Hmm. Evet. Tabii. Tabii, tabii. Şimdi bir de hastalık adı gibi oldu. Eskiden biraz hiperaktiflik şeydi.
Evet.
Daha zeka belirtisi gibiydi ama şimdi hastalığa dönüştü.
Zeka belirtisi. Bir tanı oldu ve çocuğun da kendini kötü hissetmesine ve sorgulamaktan vazgeçmesine sebep oluyor.
Tabii, tanı oldu. Evet. Tabii. Tabii.
Sonra da diyoruz ki gençler niye sorgulamıyor?
Tabii.
E diyor, yani ben o zaman arkadaş çevresinde diyorum ki e sen susturdun çocuğu.
Ya.
Soruyordu bu çocuk. Yaldır yaldır sorarak geliyordu yani.
Ya. Çocuğun doğarkenki masumiyeti ve genetik olarak aldığı birikimi biz e, bu yaşama dönüştüremiyoruz. Aksine onu geçmişten gelen e, kendi e, şeylerimize, e, katı kalıplarımıza sığdırmaya çalışıyoruz.
Kalıplarımızı. Seni susturmaya çalıştılar mı?
Çocukken yok pek pek çalışmadı.
Evet, bu soruları sorarken sen.
Yani arada bir ukala derlerdi.
Bu ukalaya da geleceğim.
<laughs>
Aslında hazırsan gelmişken gelmek istiyorum.
Olur tabii.
Çocuklukta söylenen bazı cümleler bizim öyle öylece söylediğimiz sözler oluyor yetişkinler olarak ama duyan çocuğun hayatında çok büyük dönüşüm yeri oluyor.
Hı. Evet.
Yani orada evet, o onun bence hayat yolunu belirliyor bazen.
Kafada meşgul ediyor onu, evet. Hı. Hı hı.
Beceriksizsin, ukalasın, çok sorma, sana soran olmadı, fikrini soran mı var, sen ne anlarsın?
Hı, tabii. Hı. Hı.
Ben şimdi hem konuklarımda görüyorum bunu, hem hayran olduğum insanların hayatlarına baktığımda hep bu motivasyon bozan tenkit kelimelerinin inkarı hayatlar yaşamak için başarıyı kazanmış, bu kazanımı almış insanlar ve fayda sağlayan insanlar.
Evet, evet. Evet.
Senin için de ukala kelimesi.
Evet. Yani ha, şimdi ama bana mesela rahmetli babam bunu biraz iltifat olarak söylerdi.
Ne yaptı sana?
Sorduğu soruya bak şunun. Ukala filan. <laughs> O Ağır Ceza reisiydi. Ama yani Ağır Ceza reisi deyince herkes böyle çok ciddi, işte somurtkan yüzlü biri filan zanneder. Değil.
Sizli bizli miydiniz babanızla?
Espri. Evet.
Siz mi derdiniz?
Siz de bize, evet.
Hmm. İyi bir şey miydi?
Vallahi iyi bir şey. Siz biz diyorduk ama yani öyle şey değildi. Evet, tabii tabii.
Sevildiğinizi bilir miydiniz?
Yani o siz biz artık çok normale dönüşmüştü.
Ha öyle.
Yani işte sen de diyebilirdik. Bir arada zaten denedi, deniyordu belki. Ama o bir artık seçim değildi yani. Konuşmanın samimiyeti içerisinde gelişen bir şeydi. Ama çok değerliydi. Ben mesela işte matrak bir şey. Bu her söylenenden kendime göre bir şey kafamda bir düşünce çıkartmaya çalışırdım. Onu düşünceyi çıkartıp bunu mu demek istiyor, şunu mu demek istiyor deyip sonunda oradan bir soru yöneltirdim. İşte o zaman ukala denirdi bana.
Sonra ne oldu peki bu ukala kelimesi? Büyüdükçe ya bu şaka değil biraz canımı sıkıyor ya mı geldi?
Yo, işte benim hariciyeci olmamın çok iyi olacağını, bana çok yakışacağını düşündüler.
Yalan değil oluyormuş yani.
Evet.
Ama iyi ki aktör oldu.
Ailede de var zaten. Dolayısıyla ben mesela lisede ağırlıklı fen okudum. Ama sonra gittim e, siyasal bilgilerin e, yedeğini kazandım. Sonra asil oldum. Ön kayıt yaptıracakken konservatuvar sınavına girdim filan. Konservatuvar sınavına girerken yaşım biraz geçmişti. Onun için seviye sınavına girdim. Yani Bakanlar Kurulu kararıyla kazandığım e, kabul edilmesi gerekiyor. İşte parasız yatılı, burslu filan alıyorsun. Yani öyle tuhaf yani. Mesela başka bir yere giderken aniden başka bir yere dönmüş oldum filan.
Bu senin kendi kararın mıydı?
Evet.
Baban ne dedi?
Şubat tatilinde öğrendiler.
Ne?
Evet.
Gizli mi yaptın bunların hepsini?
Evet.
Sonra tam muzurmuşsun.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra bunu söyledim. İşte şaşırdılar önce. Sonra madem kendin karar verdin o zaman e, hayırlı olsun dediler. Sohbete devam ettik.
Müthiş bir şey. Ama tabii sen çok kıymetli bir ailede de büyümüşsün.
Hmm.
Yani vizyon sahibi bir anne, vizyon sahibi bir baba, saray kurallarının geçtiği, zaten o yüzden böyle lord gibi bir adamsın yani bence.
Şanslıyım. Evet. Ne? Ah! <laughs>
Bir giriyorsun zaten yani hepiniz ekranlarınızdan o ışığı alıyorsunuzdur da sete bir giriyor yani, bir giriyor yani.
Vay.
Hani geldi diyoruz bütün hepimiz tabii yani hepimiz geldi diye koşuyoruz, sıraya giriyoruz sarılmak için, o haldeyiz yani.
Vay canım. E. <laughs> Ya şımarıyorum vallahi.
Hiç sanki bilmiyorsun.